Arkadaşlar, Türk adının anlamı, tarihten bahsediyoruz. Şimdi şöyle bir Kanuni Sultan Süleyman çizelim. Şimdi arkadaşlar saçma bir resim oldu. Kanuni Sultan Süleyman, yani bunu tamamıyla böyle e, sembolik çiziyorum. Akılda kalıcı olsun diye. Şimdi Kanuni Sultan diyelim. Şimdi bu kişi gittiği yerde hep türemiş. Yani gittiği yerlerde hep böyle çocuk falan yapmış. Arkasına bakmadan. Şimdi birincisi güçlü olduğunu biliyoruz Kanuni Sultan Süleyman'ın. İkincisi türeyen, yani çok çocuk yapan. Töreli, yani töreli olduğunu da biliyoruz. Yani Türk törelerine uyduğunu, olgun olduğunu biliyoruz. Olgunluk çağı. Ne var? Erdemli olduğunu biliyoruz. Nizam sahibi olduğunu biliyoruz. Ve Çin kaynağında güzel insan olarak belirtiliyor. Karakterinin güzel olduğunu biliyoruz. Güzel insan. Şimdi tek tek bakalım bakalım. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman güçlü biridir. Bunu bilmeyen yoktur. Türüyor. Ya sonuçta Türk'ten bahsediyoruz ve sadece örnek kalıcı olsun diye Kanuni Sultan Süleyman'dan bahsediyoruz. Türüyor, gittiği her yerde maşallah ne yapıyor? <laughs> Kadınlarla. Töreli, yani sonuçta Kanuni Sultan Süleyman adı üstünde sultan. Töreli yani. E olgun, yaşı da olgun, düşünceleri de olgun. <clears throat> Aynı zamanda erdemlidir değil mi? Erdemli bir insan. Nizam sahibi, yani kurallı, düzgün. Ve Çin'de geçiyor. Güzel insan. Çin kaynaklarında geçen güzel insan karakteri düzgün. Buradan aklımızda kalabilir. Yani güçlü, türeyen, töreli, olgun, erdemli, nizam sahibi ve güzel insan.